Bir kavanoz, büyük taşlar, çakıl taşları, kum ve su. Basit gibi görünen bir deney derin bir mesaj taşıyor. Zaman yönetimi dersinde öğretmen büyük taşları ilk olarak koymazsanız sonradan yer kalmayacağını gösterdi. Öğrenciler kavanoz doldu mu sorusuna yanıt vermekte zorlandılar. İlk önce büyük taşları koymak gerektiğini anlamaya başladılar. Hayat da böyle. Önemli olan değerler, hedefler ve hayallerimizdir. Eğer bunları önceliklendirmezsek hayatımız dolup taşar ama önemli olanlar dışarıda kalır. Her gün karşımıza çıkan küçük şeylere takılmak büyük resmin kaybolmasına neden olur. Başarı ve mutluluk için büyük taşları belirlemek şart. Onları hayatınıza yerleştirin. Bu sadece bir ders değil, bir yaşam felsefesi. Zamanı doğru kullanmak, önceliklerinizi belirlemekle başlar. Günlük koşturmacada kaybolmayın. Hayatınızdaki büyük taşları tanıyın ve onlara yer açın. Başarı büyük taşları koyduğunuzda gelir. Unutmayın, küçük şeylere gereğinden çok önem verenler büyük işleri başaramazlar.